Daha önceden bir burun estetiği operasyonu geçirmiş bir hastanın estetik sonuçtan memnun olmaması veya herhangi bir nefes alma güçlüğü çekmesi nedeniyle yapılacak işlemler bütününe revizyon burun estetiği diyoruz. Revizyon operasyonları yüksek cerrahi tecrübe gerektiren ameliyatlarımızdan bizim. Çünkü geçirilmiş bir ameliyat sonrası içerisinin yapısı epey karmaşık bir hal almakta. Tabii biz bu hastalarda ameliyat öncesi içeride yeterli kıkırdak stoğu olup olmadığını da değerlendiriyoruz. Eğer ameliyat sırasında içeride yeterli kıkırdak bulunamaz ise kulaktan veya kaburgadan ek kıkırdak almamıza ihtiyaç duyuyoruz. Bizim öncelikli tercihimiz kaburgadan kıkırdak almak. Çünkü kaburga kıkırdağı daha rigid, sert ve düz parçalar elde etmemize imkan sağlıyor. Kulaktan alacağımız parçalar genellikle burun ucunda ufak tefek asimetrilerin düzeltilmesinde kullanılabilir ve onlar daha kırılgan, eğri ve ince parçalardan oluşuyor. O yüzden genellikle kaburga kıkırdağı kullanmayı tercih ediyoruz. Hastaların en çok sorduğu sorulardan biri de revizyon operasyonu olmam için ilk ameliyatın üzerinden ne kadar geçmesi gerekiyor hocam diye soruyorlar. Genellikle 8-12 ay kadar bekliyoruz daha önceden geçirilmiş bir operasyon varsa. Bu operasyonlar sırasında tabii nefes alma güçlüğü varsa içerideki hava tünellerinin de restorasyonu önemli bizim için. Çünkü şeklin güzel olmasının yanında hastaların nefes almasının da iyi olmasını amaç ediniyoruz.